Ha, ha, bir şey kapandı.
Ha, yardım edin. Ha, yardım.
Açtım.
Ha.
Neredesin lan? Hayır, o minik cücüğü kurtaracaktım ben.
Ha, yardım edin. Burada cadı var. Ha.
Cadı, öldüreceğim seni oğlum.
<laughs> Benim sihirime karşı
Sen koyarsın.
Esprim nasıldı? <laughs>
Benim esprim de geliyor.
Ha, gel buraya, sana bir espri yapacağım.
Ben de sana bir espri yapayım mı kardeşim?
Al sana espri.
Al sana espri.
Aa, yapma dur.
Hayır, mermilerim harcanıyor.
Onu kaçırdım.
Ne kaçırması lan?
Ve bir yere bıraktım.
Hayır.
Seni kaçırıp bir yere bıraktım. Hadi köye geri gel de köylüleri kurtar. Köyleri kurtarırsan sana tam tamına 56.000 elmas. Yarısı da, daha doğrusu 40.000 de zümrüt. <laughs>
Tamam, sus. Hey zombi, sen zombi kalesinin yolunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
O zaman nereden geliyorsun sen?
Taşak mı geçiyorsun lan? Tabii ki de biliyorum.
Söyle yoksa kötü olur.
Taşak mı yersin?
Oğlum sen ne diyorsun?
Bak senin ekmeğin var. Benim de sosisim büyük.
Al yürü git.
Ekmeğin arasına sucuk koyayım gel. Dön
Ben de sana sucuk koyacağım. Al lan bunu.
arkandan ve ah.
Yağmacılar.
<laughs> Bu salak. Öldürdük. Zombi kralı da benim başıma gitti. Harika.
Bora'yı öldürdünüz mü lan?
Hayır. Bora kim? Zombi kralın kaçırdığı adam mı?
O benim kardeşim, rahat bırakın onu.
Abi dur, ben arkadaki beni öldürme, dur beni öldürme. Beni öldürebilirsin salak, öldürebilirsin, öldür.
İkiniz de öldünüz. Daha iyi olur. Şunun mermisini doldurayım.
Abi suyun içindeydi, son nefesimle söyleyeceğim. Ben aslında iyi birisiydim.
Lan bak cücük, seni öldürmeyeceğim. Bak cücük.
Abi beni dinle. Ben suyun içinde öldürdüğün, beni öldürme dediğim yağmacıyım. Ben aslında iyi birisiydim. Yağmacıların arasına katıldım. Onları çökertecektim. Eğer beni öldürmeseydin çok az kalmıştı. Başa geçecektim. Ve zombi kralın yerini sana söyleyecektim.
Keşke söyleseydin ya. Lan
Abi öldürdün beni, nasıl söyleyeyim ama.
son nefesini de verdi. Doğru söylemişim, doğru. Aaaa! <clears throat> Öldü.
Bora'nın kılıcıyla Bora'yı kurtaracağım lan de.
Bora'nın kılıcıyla Bora'yı kurtaracağım lan. Al bunu. Mermisi hemen hemen çok bitiyor ya. Yine benden alıyor ya. Şunu doldur, doldur. Şunu şuna tak. Ondan ona tak. He. He.
Demek ki küçük zombi öldü. Pardon.
İplerinizi bana verin. Sizlerden çok güzel şeyler yapacağım. Nereye gidiyorsun lan sen?
Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Gerizekalı. <laughs> Kaçırdın mal. Dur sana zombi kralın yerini söylerim. Örümcek kralın da beni öldürme.
Söyle.
Beni öldürme sadece. Gel söyleyeceğim, kulağına söyleyeceğim. Zırhını çıkar öyle. Aa.
Gerizekalı seni anlamadım sandım. Mal. Aldım mı? Aldım. Kese yapabiliyor muyum? Yok. Ben yavaştan gitmeliyim. Ama şunu bir doldurayım ya. İnşallah. Ne oluyor lan? Yol bu taraftan olmalı. Hızlı olmalıyım.
Yanlış
Şuradan tekne yapmam lazım.
Yanlış.
Yanlış yön diyor. Ama o yalan attığını düşünüyorum. O yüzden
Selam abi. Selam. Selam abi. Ben öldürdüğün iyi yağmacıyım. Yani yağmacı değilim aslında ama
Bana bir istediğim bir kişiye bir şey söyleme hakkı tanıdılar. Ve sana zombi kralın yerini söyle. Aa! Vurmayın tam. Zombi kralın yerini söyleyeceğim. Ah!
söyle.
Ama çok fena vuruyorlar. Söylemesem mi? Erkek adam ağlamaz lan. Abi yoluna dümdüz devam et. Tamam mı? Ama karadan devam edeceksin. Okyanusa ters taraftan gideceksin. Sonra karşına bir deniz çıktı, oradan gideceksin.
Oradan. Tamam.
Biraz ilerleyip sonra kara bulmaya çalışacaksın. O karadan ilerleyeceksin. Zombi biraz daha dümdüz. Ah! Çok sert vuruyorlar, kırbaçlıyorlar.
Bir
Sen neredesin?
Cennetten konuşuyorum abi. Bir kişiye bir hak, bir söyleme hakkı vermişlerdi.
Cennetteysen niye canın acıyor?
Söylemem yasak olduğu için bunları. Ama neyse. Ah. Dediğim gibi ilk önce karadan sonra aynen abi düz devam et. İlk önce öyle. Sonra karşına çıkan yere git. Ha ve bir de sonra
Bu sürüş bunu da sürmeyi unutmuşum be.
abi dinle. Sonra karşına çıkan kara parçasına git. O değil abi, ileridekine biraz fazla ileride ama neyse. Git.
Sıkıntı yok.
İşte o kara parçasına git. Sonra düz devam et ve zaten göreceksin.
Yolun açık olsun demeyeceksin mi lan? Neyse. Gideyim böyle. Dümdüzüne gitmeliyim. Burayı bulmaya devam. Şu taraftan da galiba. Hayır, bu taraftan da. Gideyim.
Allah.
Allahu Ekber.